VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı yaşama dair her şeyi ekranlara getiriyor. Sevgili izleyenler, programda bu hafta sahte dolar ve sahte para konuları konuşuldu. Ee, programa konuk olan polis memuru Mertcan Yücel Van esnafını uyardı.
VanGölü T V ekranlarında yayınlanan Hayatın İçinden programı yaşama dair her şeyi ekranlara getirmeye devam ediyor. Programın bu haftaki konuğu Van İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Mertcan Yücel oldu. Yücel, Van esnafını sahte dolar ve sahte para konusunda uyardı.
Bundan iki yıl önce falan e, bayağı bir vardı e, sahte para konusu.
Evet.
Ya son zamanlarda gittiğimiz zaman duymuyoruz.
Evet.
Yani, yani duyduğumuz zaman da insanlara, yani esnafımıza şunu söylüyoruz. E, bir mor ışık sistemi var.
Evet.
Işın altında parayı tutulduğu zaman e, parada olmayan desenler görünüyor böyle.
Evet.
Hani onlardan temin etmelerini söylüyoruz. Ya da hani en basitinden sahte para kalemi e, ne kullanmalarını söylüyoruz.
Evet. Evet.
E, hani yüzde doksan beş oranında yine bir etkinliği var yani sahte para kaleminin. E, bu şekilde sahte paraya karşı da böyle bir önlem almalarını tavsiyelerde bulunuyoruz yani.
Yüksel, durumla karşılaşan esnafın parayı bankaya götürmeleri gerektiğinin de altını çizdi.
Hani bunu götürüp hani böyle bir durumla karşılaştığınız zaman direkt bankaya gidin. Zaten bankada onu e, deliyorlar, üstünü çiziyorlar, a- alıyorlar yani hani tekrardan e, bir piyasaya sürme durumu ya da şey olmaması için.
İ- İptal ediyorlar, evet. Dolaşıma girmesin diye, evet.
Onları da söylüyoruz yani.
Ee,
Sahte para konusunda genelde böyle hani e, daha az paranın döndüğü yerler, yani nasıl söyleyeyim daha az para derken e, mesela fırınlar. E, fırında mesela kalabalık oluyor.
evet.
E, esnaf orada çok şey yapıyor yani acele acele hani bakıp şey yapmıyor, kontrol etmiyor yani.
Ona ona ayrıştıramıyor. Hızlı.
Özellikle hani bu konularda çok dikkat etmelerini söylüyoruz yani özellikle bakkallarda. Kesinlikle dolar üzerinden alışveriş yapmayın. Hani çünkü siz dövizci değilsiniz yani.
Evet, evet.
Hani onu bozdurma gibi bir yetkiniz yok. Hani bozdursun dövizci de gelsin sizden. Hani Türk lirasıyla alışveriş.
Bir döviz bürosu, bir döviz bürosu.